Vedat Hocam YouTube kanalından hepinize merhabalar. Yeni bir videomuz ile sizlerleyiz. Ehliyet sınavlarında en çok çıkan ve en önemli soruları sizler için bu videomuzda derledik. Detaylı anlatımı ve önemli noktaların bulunduğu bu videomuzu dikkatli dinleyip sizler de yeterince faydalanabilirsiniz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kesinlikle karşınıza çıkma ihtimali yüksek bir soru. Yetişkin bir kazazedenin solunum yapıp yapmadığı bak dinle hisset yöntemiyle kaç saniye süre ile kontrol edilir? A on, B yirmi, C otuz, D kırk. Bir kazazedenin kaybedecek çok zamanı yoktur. O yüzden on saniye içerisinde bak dinle hisset yöntemiyle kişinin solunum yapıp yapmadığı kontrol edilmeli. Bu sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. Bu soruya mutlaka dikkat edin. Yerleşim yeri içinde trafik işaret levhalarına yaklaşım yönünde kaç metre mesafede duraklamak yasaktır? A on beş, B yirmi, C yirmi beş, D otuz. Yerleşim yeri dediği için bu sorumuzun doğru cevabı A şıkkı on beştir. Yerleşim yeri dışında olmuş olsaydı bu mesafe yüz metre olacaktır. Bunun sebebi çok yakın durduğu zaman araçlar trafik levhalarının görülmeme olasılığı yükseliyor. Bu sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. Bir kamyonet eğimsiz iki yönlü dar yolda aksine bir işaret yoksa aşağıdakilerden hangisine geçiş kolaylığı sağlamalı? A. Otobüse, B. Otomobile, C. İş makinesine, D. Lastik tekerlekli traktöre. Bu sorunun çözümünde dikkat edeceğimiz nokta buradaki diğer araçların hangisinin kamyonete göre daha hızlı olduğu ve daha çabuk hareket edeceğidir. Otobüs, iş makinesi ve lastik tekerlekli traktör kamyonete göre daha ağır kalacaktır. Bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Otomobil kamyonetten daha hızlı hareket edip trafiği daha çabuk açacağı için kamyonetin otomobile öncelik vermesi gerekiyor. Bir ilk yardım sorusuyla devam edelim. Solunumu durmuş bir hastada ne olur? A. Vücut sıcaklığı yükselir. B. Kandaki oksijen oranı düşer. C. Kalp atışı hızlanır. D. Kan dolaşımı artar. Solunumu durmuş bir insan nefes alamıyor demektir. Yani oksijen alıp dışarıya karbondioksit veremiyordur. Bu yüzden kandaki oksijen oranı düşer. Bu sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Dikkatli olmamız gereken ve ayrıntılarının incelenmesi gereken bir soru. Trafik uygun olsa bile şekildeki aracın hangi yöndeki hareketi kesinlikle yasaktır? A. Sola dönmesi. B. Sağa dönmesi. C. U dönüşü yapması. D. Aynı yönde ilerlemesi.
Böyle sorularda görsel dikkatli incelenmeli ve görseldeki levhalar, yoldaki çizgiler dikkate alınmalıdır. Dikkatli bakılırsak aracın geldiği istikamette U dönüşü yapılamaz levhası bulunmaktadır. Bu aracın orada U dönüşü yapması kesinlikle yasaktır. Bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. U dönüşü yapması olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi araç arızalandığında durma veya mecburi park etme durumunda kullanılır? A. Sis lambaları, B. Plaka lambaları, C. İç aydınlatma lambaları, D. Acil uyarı dörtlü ikaz lambaları. Araç arızalandığında durma veya mecburi park durumlarında diğer araçları ikaz etmek için dörtlü ikaz lambalarımızı yakmamız gerekiyor. Bu lambalar diğer sürücülere bize karşı daha dikkatli olmalarını ifade eder. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi araçların tescil işlemlerini yaparak belge ve plakalarını vermekle görevlidir? A. Sağlık Bakanlığı, B. Milli Eğitim Bakanlığı, C. Emniyet Genel Müdürlüğü, D. Karayolları Genel Müdürlüğü. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, Sağlık Bakanlığı olası bir durumda oraya gönderecek acil ekipleriyle ilgilenir. Milli Eğitim Bakanlığı ise yapılacak olan sınavları ve eğitimleri düzenler. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görevi ise yolların nereden geçeceği, yollarla ilgili onarım ve bakımları yapıp trafik işaretlerini koymak ve levhalardan sorumludur. Burada sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Emniyet Genel Müdürlüğü olacaktır. Araca bağlanan römorkta aşağıdaki ikaz sistemlerinin hangisi çalışır durumda olmalıdır? A. Korna, B. Yağ lambası, C. Şarj lambası, D. Park lambası. Araca ilave bir römork bağlandığı zaman bu aracın park lambalarının yanabileceği şekilde elektrik sisteminin bağlı olması gerekiyor. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı, park lambası olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi kişiye bağlı gelişen trafik kazası nedenlerinden biri değildir? A. Alkol ve madde bağımlılığı. B. Uzun yolculuklar ve yorgunluk. C. Tehlikeye atılmaya hazır kişilik yapısı. D. Olumsuz hava şartları ve yolların bozukluğu. Şıklar dikkatli okunduğu zaman A, B ve C şıkkındaki sebepler kişiye yani sürücüye bağlı iken D şıkkındaki sebepler hava şartları ve dış etkenlere bağlıdır. Burada bize hangisinin kişiye bağlı olmadığı sorulduğu için bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Olumsuz hava şartları ve yolların bozukluğudur.
Yakıt içerisinde toz, su veya pislik varsa motor nasıl çalışır? A. Yüksek devirde. B. Zengin karışımla. C. Yüksek performansla. D. Düzensiz tekleyerek. Yakıt içerisindeki toz, su veya pislik yakıt filtresini tıkayacaktır. Yakıt filtresi tıkandıktan sonra motora yeteri kadar yakıt gelmediği için motor düzensiz ve tekleyerek çalışacaktır. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Motorlar soğutma sistemine göre nasıl sınıflandırılır? A. Su ve yağ soğutmalı. B. Su ve hava soğutmalı. C. Yağ ve motorin soğutmalı. D. Hava ve benzin soğutmalı. Motorların soğutma sistemleri su ve hava olmak üzere ikiye ayrılır. Hava soğutmalılar genelde motosikletler, su soğutmalılar ise radyatörü bulunan normal günlük hayatta kullandığımız otomobillerdir. Bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Su ve hava soğutmalı olacaktır. Geçmeye başlamadan önce öndeki araca en çok ne kadar yaklaşılır? A. iki araç boyu kadar. B. Takip mesafesi kadar. C. üç araç boyu kadar. D. bir araç boyu kadar. Arkadaşlar unutmayalım ki öndeki aracı sollamaya başlayacağımız zaman aramızda en az takip mesafesi kadar mesafe bırakmamız gerekiyor ve yolu kontrol ettikten sonra geçmeye başlamamız gerekiyor. Bu sorunun doğru cevabı B şıkkı. Takip mesafesi kadar olacaktır. Bu sorudaki bilgiyi kesinlikle bilmeniz gerekiyor. İnsanda kanın vücut ağırlığına oranı kaçtır? A. bir bölü altı, B. bir bölü on üç, C. bir bölü on, D. bir bölü sekiz. İnsan vücudundaki kanın vücut ağırlığına oranı bir bölü on üçtür. Yani on üçte biri kan demektir. Bu sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Motor hareketinin vites kutusuna iletilmesini sağlayan sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Marş. B. Şarj. C. Ateşleme. D. Kavrama. Motorla vites kutusu arasındaki bağlantıyı sağlayan sistem kavrama sistemidir. Yani diğer bir adıyla debriyaj sistemidir. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Neredeyse her ehliyet sınavı bu konuyla ilgili bir soru mutlaka çıkmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi buji ile ateşlemeli motorların yakıtıdır? A. Benzin. B. Motorin. C. Antifriz. D. Gaz yağı. Eğer buji ile ateşleme görürseniz bilin ki bu aracın motoru benzinle çalışmaktadır. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Karayollarında taşıtların yan yana gitme sayısı aşağıdakilerden hangisi ile belirlenir? A. Yol çizgileri. B. Işıklı işaret cihazları. C. Trafik polisinin sayısı. D. Karayolundaki taşıt sayısı.
Karayolunda taşıtların yan yana gidebilme sayısı yol çizgilerine bakılarak görülür. Şerit sayısı o yolda kaç arabanın yan yana gidebileceğine yönelik bilgi verir. Bu sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisinin trafikteki araçlarda bulunması zorunludur? A. Kasko poliçesi. B. Yağ değişim kartı. C. Araç tescil belgesi. D. Periyodik bakım kartı. Araç tescil belgesi, araçla ilgili bilgilerin bulunduğu bir belgedir ve resmi bir evraktır. Trafik polisleri tarafından istendiği zaman araçta bulunması zorunludur. Bu sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilir ve güncel sorulardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.